Ve bu mektubundan otuz beş gün sonra yirmi altı Eylül bin dokuz yüz doksan günü İstanbul'da suikaste uğradı. Hiram Abas İstanbul'da yaşıyordu ve takip edildiğinin farkındaydı.
Türkiye'nin en hızlı silah sıkanlarından ve silah kullananlarından bir tanesiydi. Çok iyi silah kullanırdı. Yürekli bir insandı. Böyle hiçbir şeyden korkan bir adam değildi. O, onun için o, onun sonu oldu. Yani kendine fazla güvenme. Tek başına gitme, tek başına gelme. Bizim operasyoncular, biz hep tek gezmeyi severiz.
Takip edildiğini söylemiş. Hatta biz gidelim gelelim dedik. Yok dedi, lüzum yok dedi. Ben bir şey olursa söylerim size dedi. Bir takım plakalar filan almıştı. Şüphelendiği şeyler olmuştu.
İki aracın plakasını almış.
Almış. Bir de köpek gezdirirdi. İşte bir takım kişilerin öyle hani saklandığını maklandığını gezdirirken görmüştüm ben. Ee, yani e, rahatsızlığı vardı. Bizim İstanbul Bölge Başkanlığı'na da söylemiş. Ama hiçbir tedbir almamışlar.
Hiram Abas, yirmi altı Eylül bin dokuz yüz doksan günü İstanbul Kadıköy Çifte Havuzlar semtindeki Cemil Topuzlu Caddesi üzerindeki Yuvam apartmanında bulunan evinden saat dokuz kırk gibi çıktı. Şahin marka arabasını her zaman apartmanın arka bahçesine park ederdi. Evinin bulunduğu sokaktan Bağdat Caddesi'ne çıkış vardı. Ancak takip edildiğini bildiği için değişik güzergahlar kullanıyordu. O gün Cemil Topuzlu Caddesi'ni Bağdat Caddesi'ne bağlayan Mahur Sokak'tan geçti. İş yeri İstanbul'un Avrupa yakasında Taksim'deydi. Bağdat Caddesi'ne çıkan bütün ara sokaklara otomobiller hız yapmasın diye kasisler konulmuştu. Bağdat Caddesi'ne yirmi beş otuz metre kala böyle bir tümseye geldi. Vites küçültüp otomobilini yavaşlattı. Tanınmamak için gözünde siyah güneş gözlüğü vardı. O sırada otomobilin arka sol camına yaklaşan genç ve uzun boylu bir kişi elindeki yedi altmış beş çapındaki susturucu takılmış tabancasıyla dört el ateş etti. İlk kurşun boynuna isabet etti. Başı sağ omzuna doğru düştü. Ağzından düşürmediği piposuysa sol bacağının yanına koltuğun üzerine yuvarlandı. Yanından hiç ayırmadığı Magnum üç yüz elli yedi marka tabancasının emniyeti açıktı. Şarjöründe insan vücuduna girdikten sonra ikinci bir patlama etkisi yapan dokuz mermi bulunan silahına davranmaya imkan bulamadı.
Hiram Abbas'ın en büyük tutkularından bir tanesi de silah kullanmaktı. Hatta beraber e, atışa giderdik. O bana hocalık yapardı. E, ve gayet iyi silah kullanırdı. Çok iyi bir nişancıydı. Çok iyi bir nişancıydı. E, fakat İyi bir nişancı olduğunu bildikleri için şeyler, ona saldıranlar ansızın vurdular. Yani bir çapraz ateşli tek kişi vurdu. Tek bir e, yedi altmış beş çapında bir silahla vurdu. E, ve başarılı oldular. Yani iyi hazırlanmış bir suikast o. Efendim ben onun e, MİT'in başına geçmek istediğini ama onun e, böyle bir yere gelmesini istemeyenler tarafından öldürüldüğünü düşünüyorum. Yani herhangi bir biçimde Devsol'un, Mevsol'un e, böyle bir hedef seçtiği kanaatinde değilim. Yani onun önü kesildi. Çünkü onun iddiaları vardı. İddialı bir kişiydi şeyde, Milli İstihbarat Teşkilatı'nda. Onun ele geçir, onu ele geçirmek isteyenler e, bertaraf ettiler. Devsol konusunda bir çalışması da söz konusu değildi. E, esas itibariyle e, Devsol bir taşeron örgüttür ve onu e, öldürdükten sonra onun üzerine fatura ettiler. Henüz katili bulunmadı. Evvela bunu kimin yaptığını ve niçin yaptığını bulmak lazımdır. Ve bu basit bir cinayet de değildir. Yani Türkiye'nin e, Hiram Abbas yönetiminde bir M İ T sahip olması ne anlama geliyordu? Niçin bunu engellediler sorusuna cevap vermek lazımdır.
Kasım Esen de D H K P C'nin Hiram Abbas suikastinde bir taşeron olarak kullanıldığına işaret ediyor.
Vekaletle savaş diyorum ben buna. Taşeron olarak kullanıyorlar. Peki Hiram Abbas'ı e, ortadan kaldırmada, yani geçmişte yaptığı eylemlerden başka ne olabilir? E, rahmetli Özal e, on yedi Nisan bin dokuz yüz seksen dokuzda zannediyorum Cumhurbaşkanı seçildi. Seçildikten sonra Eylül ayında D H K B C'nin lideri Dursun Karataş e, ve e, Bedri Yağan yedi Ekim bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Bayrampaşa cezaevinden kaçtı. Kimileri de kaçırıldı, bunu iddia ediyorlar. Bir müddet sonra da bu e, Dursun Karataş'ın kaçmasından sonra İbrahim Erdoğan, Aslan Şener Yıldırım, Sinan Kukul gibi örgütün lider kadrosu da cezaevinden kaçırılıyor. Yani Özal Cumhurbaşkanı seçiliyor. Sonra biz bakıyoruz ki D H K P C bizim cezaevlerinden firar ettirilmiş. Ve peş peşe cinayetler başlıyor.
Ben en yakın insan olarak bunun nasıl yapıldığını bilmiyorsam demek ki o zaman bu karanlık nokta duruyor demektir.
Türkiye'de bazı önemli cinayetler var ki çarşamba günleri işleniyor. Mesela Hiram Abbas yirmi altı Eylül bin dokuz yüz doksan çarşamba günü öldürülmüş. Muammer Aksoy çapraz ateşle otuz bir Ocak bin dokuz yüz doksanda çapraz ateşle öldürülmüş. Hulusi Sayın otuz Ocak bin dokuz yüz doksan birde yine çarşamba günü öldürülmüş. Eşref Bitlis Paşa, kaza bugünlerde suikast olduğu da iddiaları var. Çarşamba günü öldürülmüş. Gaffar Okan yine e, çarşamba günü öldürülmüş. Necip e, Hablemitoğlu e, çarşamba günü öldürülmüş. Cumhuriyet Gazetesi'ne bomba on Mayıs iki bin altıda çarşamba günü atılmış. Danıştay saldırısı on yedi Mayıs iki bin altıda çarşamba günü yapılmış. on sekiz Nisan'da Malatya Zirve Yayın Evi'ne e, yapılan baskın çarşamba günü yapılmış. yirmi beş Nisan iki bin yedide YÖK Başkanı Erdoğan Teziçi'ye saldırı çarşamba günü yapılmış.
Ben e, doğru dürüst e, bir araştırma yapılmadığını maalesef e, birkaç sene sonra işte tekrardan teşkilata döndüğümde baktım ne yapılmış diye. Doğru dürüst bir araştırma yapılmamıştı maalesef. Mümkün olduğu kadar açmaya çalıştık ama e, zaten e, zaman geçmiş, araya yıllar girmiş. Yani neyi yakalayacaksınız? Zaten o yaptı denilen adamlar da ölmüş. İstanbul'da Nişantaşı'nda bir örgüt evi bastılar. Şey geliyordu, Bush geliyordu o zaman. Devsol'un evlerini bastılar. Bir tanesi Nişantaşı'ndaydı. Orada yapanlardan birinin orada öldürüldüğünü, şimdi isimleri de var. Yani eğer yani Devsol hakikaten yaptıysa bir takım bağlantılar olabilir Devsol'dan Türkiye'deki e, derin devlet diye nitelediğimiz yerler arasında e, bir takım bağlar olabilir. Nitekim bugün Ergenekon'da da o bağlara bakıyorlar.
Hiram Abas'ın ömrünün yarısı istihbarat dünyasında geçti. Mahir Kaynak'ın deyimiyle MİT'in asi çocuğuydu. Bir mevkiye vuruşa vuruşa gelmeyi tercih ediyordu. O bir rodeo atı gibiydi. Onu yönetmek zordu. Ama yönetildiğinde olağanüstü kabiliyetli ve o düzeyde cesurdu. Maceracı bir ruh yapısına sahip olduğu da bir gerçekti. Nitekim bir ara Afrika'nın küçük bir ülkesine gidip istihbarat birikimlerini orada değerlendirmeyi bile düşündü. Her şeyden önemlisi o bir vatanseverdi. Antalya'da bir buz fabrikasına ortak olan yakın arkadaşı Mehmet Eymür'e, "Sen para peşine düştün, bak ben hala devlete hizmet etmeye çalışıyorum," diyordu.
Hiram Abas, kendisinden kısa süre önce öldürülen Hürriyet gazetesi yazarı Çetin Emeç ve Türk Hukuk Kurumu Başkanı Muammer Aksoy cinayetleriyle ilgili bir rapor hazırladı. O raporda şöyle diyordu. Bu suikastler ayrı örgütlerin faaliyetleri olsa da arkalarında yabancı devlet desteği olup olmadığının öğrenilmesi lazımdır. Çünkü sonuç ve güdüler gayenin Türkiye'nin stabilitesini bozmak olduğunu düşündürmektedir. Terörün amacı devletin iç ve dış politikasının güçsüzleştirilmesi, ekonomik yönden yıpratılması, dış yatırımların durması, dışarıya yabancı sermaye kaçışlarının başlaması, hürriyetlerin kesintiye uğratılması, polisin ve istihbaratın ana görevlerinden uzaklaştırılarak terör ve yıkıcı faaliyetlerle boğuşur duruma düşürülmesi, halkta istikbale ve devlete güvensizliğin, şaşkınlığın meydana getirilmesidir. Hiram Abas suikastinde akılda kalan sorulara geçmeden bu bölümü onun şu tarihi sözleriyle noktalayalım. Büyük Türkiye'nin istihbarat teşkilatı da büyük olmak ve büyük oynamak mecburiyetindedir. Bütün çalışmalara rağmen Türkiye üzerindeki terör, yabancı devlet faaliyeti olarak şu veya bu şekilde devam edecektir. Çünkü Orta Doğu'da Türkiye'nin çok kuvvetli bir devlet haline gelmesi ve ekonomisinin iyiye gitmesi hiçbir zaman istenmeyecektir. Hiram Abas, MİT Müsteşar Yardımcısı. Akılda kalan sorular. Görgü tanıkları suikast sırasında sarışın bir kadının da oradan geçtiğini ifade ediyor. Bu kişi, sarışın kadınlara karşı zaafı bilinen Hiram Abas'ın dikkatini dağıtmak için mi kullanıldı? Hiram Abas'ın kullandığı arabanın arka sol camına yaklaşarak yakın mesafeden başına ateş eden saldırganın dahil olduğu suikast ekibi, sarışın kadınla birlikte kaç kişiydi? Hiram Abas'ı öldüren silah olaydan beş gün önce İstanbul Eminönü'nde bir döviz bürosunun soyulması olayında kullanılmış ve olayda üç kişi yaralanmıştı. Hiram Abas suikastinde kirli bir silahın kullanılmasındaki maksat, hedef şaşırtıp perdeleme yapmak mıydı? Hiram Abas, şüphelendiği iki arabanın plakasını MİT İstanbul Bölge Başkanlığı'na vermiş olmasına rağmen neden Hiram Abas'a yakın veya uzak koruma tedbiri uygulanmadı? Cumhurbaşkanı Özal, bin dokuz yüz seksen sekizde kendisine kurşun sıkan Kartal Demirağ'ın ilişkilerini araştırması için Hiram Abas'ı görevlendirdi mi? Abas bu araştırmasında hangi sonuçlara ulaştı? Hiram Abas ölümünden çok kısa bir süre önce Özal'la bir görüşme yaptı. Bu görüşmede Özal, Hiram Abas'a bir görev teklifinde bulundu mu? Hiram Abas suikastinde kullanılan silah daha sonra Ankara'da örgüt mensupları Fintoz Dikmen'le Bulutan Kangalgil'in öldürüldüğü operasyonda ele geçirildi. Hiram Abas'ı vuran tetikçi olduğu belirtilen Ferit Eliuygun'sa İstanbul Beşiktaş'ta bir hücre evinde düzenlenen operasyonda ölü ele geçirildi. Eliuygun'un polisle girdiği çatışmada acemice öldürüldüğü doğru mu? Söylendiği gibi Devsol Hiram Abas suikastinde taşeronluk yaptıysa Abas hangi güçler hesabına öldürüldü?